Hepinize merhabalar. Bugün görmüş olduğunuz gibi bu uçakla G T A beşte ne kadar uzaya çıkabileceksiniz, bunu öğreneceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer yeterince like gelirse ya da kendi isteğim olursa bu serisine çok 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 değişik bir seri yapacağız. Bu arada bunu sakın gerçek hayatta denemeyin. Çünkü başaramazsınız. Bu arada son turbomuz var. Bakın yükseliyoruz. Turbomuz da var. Bakın arkadaşlar, turbomuz var. Böyle havalar uçabiliyoruz. Böyle. Bakın bu ateş de açabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir özelliği de var. Aynı şekilde bakın ateş açabiliyor. Bakın. Oo, şu an bayağı yüksekteyiz he. Hadi bakayım. Bakalım ne kadar e, şeye gidebiliyormuşuz. Şey e, bulutlara geldik. Bulutlar bizim altımızda şu anda. Evet. G T A beş uçak seviyesine geldiğinizde geri itiyorsunuz ama benim gibi hileli kullanıyorsunuz aracı. Bu şekilde bunu aşabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın aşıyoruz. Ama hiçbir değişiklik olmuyor. Onu da belirtelim. Şu an oha mükemmel girdik ama. Oy! Ananı satayım. Bu ne? Oğlum dünya görünüyor. Dünya yuvarlak görünüyor. Bakın. Bakın dünya görünüyor şu anda. Dünya atmosferin en üst kademelerde bir yerdeyiz. Bakın arkadaşlar en üst yer. Yani tam neresi oluyor arkadaşlar? Uzayın bir alt katmanı. Buluttan bir kısmı üstte bir kısmı altta. Ama uzaylıyız şu anda. Çık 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 çık. Oğlum uzaklaştıkça dünya garibe dönüyor. Hatta o kadar bir yukarı gittik ki artık bunun hızı yetmemeye, bize yavaş gelmeye başladı. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor be? Arkadaşlar bir garip olmuştu. Şimdi sizlerle beraber mükemmel bir deney yapacağız. Bakın şu anda dünyanın en üst katmanlarından birindeyiz.
Evet. Buradan atlayacağım arkadaşlar ve atlıyorum. Bakalım uzay aracı mı daha hızlı düşecek, ben mi? Ben. İşte bu uzay aracı, uzay aracı dedim ya, uçakmış pardon, görüşmek üzere. Bu savaş uçağı için yirmi beş milyon dolar vermiştim aslında. Çünkü yani ne bileyim zarar vereceğim diye. Bir beş milyon daha verdim. Pardon, bir yirmi beş milyon daha verdim. elli milyon verdim. Bayağı da vermişim yani. Bakın uçak mikro gibi görünüyor. Bakın dünya bende böyle görünüyor. Arkadaşlar. La düştüm. Ama neyse ki ölümsüzlük modu var. Yoksa ölürdüm. Ya şu paraşüt bile açılmadı. Sinirlendim arkadaşlar. Şu an çok sinirliyim. Bir o kadar mutsuzum. Bir o kadar üzgünüm. Bir o kadar depresyon geçiriyorum. Yani sebepsizce. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.